Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına geldik arkadaşlar. Bakın bitkiden gelip gelebilecek en zor soru budur arkadaşlar, tamam mı? Yani öğrencilerin en çok karıştırdığı, en çok bana soru gelen yer burasıdır arkadaşlar. Uzun gün bitkisi, kısa gün bitkisi, tamam mı? Mutlaka bu sorulur. Dediğim gibi sorulursa da döker abicim. Birçok öğrenciyi döker, haberiniz olsun. Onun için güzel bir soruyu bulduk. Sizin için çözeceğiz. Siz de çok dikkatli inceleyin, izleyin. Ondan sonra bir kere daha böyle izleyin ve anlamazsan geç benim hemen Sen Anlat Hocam kanalındaki bu uzun gün, kısa gün, nötr gün bitkilerini ayrı bir şekilde anlattım. Geç hemen onları izle ve bu soruyu kaçırma. Şimdi ben sana kısaca anlatacağım, ondan sonra soruyu çözeceğim. Bak abicim, uzun gün bitkisi dediğimiz bitki şu. Şöyle aldım bak. Burası 24 saati gösteriyor. Bak şurası 12 saat, tamam mı? 12 saat, 12 saat şeklinde ayırdığım şurası 24 saat. Şimdi uzun gün bitkisi demek şu. La uzun gün güneş alacak. Bitti bu kadar, tamam mı? Mevzu şu bak, uzun gün bitkisinde eğer 12 saatten fazla ışık alırsa bu eleman çiçekleniyor. Bak burası çok önemli. Uzun gün bitkisinde bu, tamam mı? Uzun gün ışık alırsa çiçekleniyor. Eğer ki 12 saatten az ışık alırsa bu eleman çiçeklenmiyor. Ne yapıyor biliyor musun? Büyümeye başlıyor. Büyümeye başlıyor ama çiçeklenmiyor. Eğer ki bak burası çok önemli. Eğer 12 saatten az ışık alırsa uzaması lazımdı. Bu eleman uzayacaktı ama sen alıyorsun bunu, seradasın. Buna gecenin bir yarısı şöyle flaşörle, yani ışıkla ışık açarsan bunun dünyası şaşıyor. Sanki bu kadar ışık almış gibi düşünerek bu eleman çiçeklenmeye başlıyor. Banko test sorusudur. Bak mutlaka soracak, tamam mı abicim? Uzun gün bitkisi bu. Bir kere daha gösteriyorum iyice anla diye. Bak iyice anla diye. Şimdi geldik. Bir, uzun gün bitkisi eğer 12 saatten uzun ışık alıyorsa çiçekleniyor. 12 saatten az ışık alıyorsa bu eleman büyümeye başlıyor, uzuyor falan filan. Eğer 12 saatten az ışık alırsa aslında bunun uzaması lazımken gecenin bir yarısı sen flaşörü bir yakıyorsun abicim, ışığı bir veriyorsan elemanın dünyası karışıyor. Şu kadar ışık aldığını düşünüyor buranın. Hemen bu eleman çiçeklenmeye başlıyor. Mantığımız budur abicim. Tamam bak, uzun gün bitkisinde mevzu bu. Şimdi geldik kısa gün bitkisine. Bak kısa gün bitkisi. Olay şu, bak şimdi bir. Kısa gün bitkisi gene aynı yerden anlatacağım. Bu sefer bak kısa gün, yani kısa ışık alırsa çiçeklenecek. Bak kısa gün bitkisi de şurada çiçeklenecek, gördün mü? 12 saatten az ışık alırsa çiçeklenecek. 12 saatten fazla ışık alırsa bu eleman büyümeye başlayacak. Normalde bak, normalde 12 saatten az ışık alıyordu değil mi? Aslında bunun çiçeklenmesi lazımdı ama sen bu ışığı bir veriyorsun, bu eleman buraya ışık aldığını zannediyor. Çiçeklenmeyi bırakıyor. Bu eleman uzamaya başlıyor. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Şimdi geldik sorumuzu çözmeye. Yalnız bak benim anlattığımın tam tersini burada vermiş. Burada uzun gece demiş, kısa gece demiş, uzun gece şeklinde almış. Yani kısa gece varsa bu uzun gün bitkisidir.
Değil mi? Uzun gün bitkilerinde kısa gece olur. Bak uzun gece varsa bu kısa gün bitkisidir. Bak sakın düşme. Burada bunu yapacak yani uzun gece nerede olabilir? Kısa gün bitkisinde, yani kış aylarında. Gündüzler kısadır, geceler uzundur. Anladın mı? Bak bu kısa gün bitkisi, bu uzun gün bitkisi. Bu da artık vermiş işte bak bu da baktığın gibi uzun gece var. Bu da kısa gün bitkisi. Tamam mı? Yorumumuzu ona göre yapacağız. Şimdi geldik bir. Uzun gün bitkilerinin çiçeklenmesi için gecenin uzun olması gerekir demiş. Hayır bak uzun gün bitkisi hatırla. Uzun gün bitkisi nasıldı abicim? Şöyle geldik. 12 saatten fazla ışık alması lazım değil mi? Çiçeklenmesi için 12 saatten fazla ışık alması lazımdı. Yani gecelerin kısa olması lazımdı. Bu uzun diyor. Kısa gün bitkilerinin çiçeklenmesi için uzun gecenin kesilmesi gereklidir. Bak kısa gün bitkisinde normalde çiçeklenebilmesi için az ışık alması lazımdı. Eğer ki gece ışıklandırılırsak bu eleman çiçeklenmeyi bırakıp uzamaya başlıyordu. Bu da yanlış abiciğim, tamam mı? Bak geldik. Karanlık süre uzunluğunun kısa bir süre aydınlatarak kesilmesi uzun gün bitkilerinde çiçeklenmeyi sağlamaz. Tam tersi çiçeklenmeyi sağlar. Hatırla. Al sana abicim uzun gün bitkisini çiziyorum. Uzun gün bitkisinde normalde şu uzun gün bitkisinde şu eleman büyümesi lazım değil mi? Büyümesi lazımdı. Ama gecenin bir yarısı ışık çektiğim zaman burayı da sanki ışık gibi algılıyordu. Bu eleman çiçekleniyordu. Burada sağlamaz demiş. Bunu da sildik. Kısa gün bitkisinin çiçeklenmesi için gecenin kısa olması gerekir. Tam tersi abicim değil mi? Tam tersi. Kısa gün bitkisinin çiçeklenebilmesi için gecenin uzun olması lazım. Bak buranın uzun olması lazım. Doğru cevap Edirne geldi zaten. Karanlık süre uzunluğunun kısa bir süre aydınlatarak kesintiye uğratılması kısa gün bitkisinde çiçeklenmeyi önler demiş. Bak aynı mevzu gördüğünüz gibi kısa gün bitkileri normalde ne yapıyordu abicim? Şurayı da sileyim. Kısa gün bitkileri kısa gün olduğu zaman çiçekleniyordu. Ama eğer flaşörle kesersek çiçeklenmeyi önlüyordu. Bak doğru cevap Edirne olarak karşımıza çıktı. Gerçekten çok kaliteli bir soru. Çözümünü inşallah anlamışsındır. Anlamadıysan gel geriye ilk anlattığımı bir daha dinle. Eğer hala anlamadıysan git kanala. Sen Anlat Hocam kanalından güzelce o videoyu bul abicim. Güzelce anla. Bak diyorum ya, gelebilecek en zor soru buydu abicim. Hadi bakalım bir başka soru, böyle güzel soruyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.